Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir kutu açılış videosuyla sizinleyim arkadaşlar. Brawl Stars iki bin yirmi üç yeni sezon tasolarını açıyorum bu sefer. İşte gördüğünüz gibi kutusu bence çok harika olmuş. Brawl Stars'ın iki bin yirmi üç yeni sezon tasoları. Arkadaşlar Brawl Stars'ta bayağı bir değişiklik oldu. Güncellemeyi yapanlar var mı? Haberleri olmayan varsa girsinler yeni güncellemelere, yeni karakter alma metotlarına falan baksınlar. Sizce iyi mi oldu, kötü mü oldu arkadaşlar? Kutuların gitmesi iyi mi oldu, kötü mü oldu? Bakalım yorumlara yazın arkadaşlar. Kutudan karakter çıkarmak daha mı eğlenceliydi? Yoksa şimdiki yol daha mı güzel? Hadi bakalım herkes yorumlara. Arkadaşlar iki bin yirmi üç tasolarını açacağım birazdan. Ama ondan önce size şunu söyleyeyim. Bu kutuyu da çekilişle vereceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bunun için yapmanız gereken kanala abone olmanız, bildirimleri açmanız ve videoya yorum yazmanız. Arkadaşlar bildirimleri açmanız çok önemli. Toplam yüz elli adet taso varmış. Türk malıymış. Bunu söyleyelim. Hemen bakalım. Bu arada Exodus kanalına da destek oluyorsunuz değil mi arkadaşlar? Videoları falan izleyin ha. Oraya da yorum yazın. Sizleri seviyorum gençler. iki bin yirmi üç tasolarını açıyoruz. Kutu gayet güzel. Alacağını satın almak isteyen arkadaşlar için de açıklamaya link yazacağım. Eğer unutursam yorumlardan bildirirsiniz. Bu ne lan? Böyle bir şey çıktı. Herhalde kargodan gel gelirken olmuştur. Neyse arkadaşlar yüz elli adet taso böyle hemen çıkartalım bakalım. yüz elli adet tasoyu şöyle gösterelim. Aa, bazısı çıkmış bile. Aa ne güzel tasolara bak. Spike çıktı arkadaşlar bir tane. Taso gayet güzel duruyor. Bayağı sağlam görünüyor arkadaşlar. yüz elli adet tasolardan. Hemen şöyle gösterelim. Ay, aa bu ne? Sprout çıktı arkadaşlar bir tane. Şöyle göstereyim. Tasolar bu şekilde arkadaşlar. Biliyorsunuz artık tasolar böyle. Futbol tasolarını falan da açmıştım. iki bin yirmi üç tasoları. Bakalım neler çıkartacağız. Hemen şöyle hepsini göstermek istiyorum ben size. Bir adet Dynamike çıkardım arkadaşlar. Gayet güzel şimdilik, en azından boş yok gibi. İnşallah olmaz. Bir Spike de böyle çıkardık arkadaşlar. Sakura Spike'tı. Bu da normal Spike. Kimleri çıkartacağız? Bayağı bir kostüm geldi yine Brawl Stars'a. Ve bayağı bir değişti. Çok değişti arkadaşlar. En azından şu kutu olayı kalktı. Bilmiyorum, bence güzel mi oldu? E, kutudan ne çıkacağı heyecanla bekliyorduk. Şimdi karakterinin ne çıkacağını seçiyoruz ve ona ulaşmaya çalışıyoruz. Popülerlik geldi falan. Bilmiyorum. Siz yazın arkadaşlar yorumlara. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Leon çıktı arkadaşlar bir tane. Şöyle göstereyim. Tasolar beğendim arkadaşlar. Tasolar gayet güzel. Sağlam. Kötü bir kokusu, plastik kokusu falan yok. Sağlam duruyor. Kutusu da güzel. Ben beğendim arkadaşlar. Satın almak isteyenler oradan alabilirler. Search, bir tane search çıkardık ama kıyafetin adını yazmamışlar tabii ki. Şöyle göstereyim hemen arkadaşlar. Witch Shelly, Cadı Shelly'yi böyle yapmışlar arkadaşlar. Baskı kalitesi de fena değil işte, görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel yani, böyle e, boşluğa tam oturtmuşlar. Bazılarında ufak tefek kaymalar var ama yine de güzel duruyor, beğendim. Taso oynayan ve taso seven bir sürü arkadaş var, onu biliyorum. O yüzden tasoları da açıyorum arkadaşlar. Başka açmamı istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlara yazın. Bunu da aç, şunu da aç gibisinden. Ben de açayım arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Colt çıktı bir tane.
Bakalım başka kimleri çıkaracağız. iki bin yirmi üç tasoları Jack çıktı. Mesela bu biraz piksel piksel olmuş ama yine de güzel. En azından resmi var. yüz elli adet tasoyu açmaya çalışıyoruz. Tabii zor olacak ama açacağız. Jesse. Hemen şöyle bakalım başka kimler var. Amber çıkardık. Yani bazen böyle çok kaymış. Şuralar önemli değil. Ama yine de güzel, beğendim tasoları arkadaşlar. Ben beğendiysem siz de beğenirsiniz eminim. Ben zaten siz görün diye hepsini açıyorum. Almak isteyen arkadaşlar linkten alabilirler. Onu söyleyeyim ama çekiliş de yapacağım. Çekilişi de bekleyebilirsiniz. Canlı yayınlara gelenlere veriyorum arkadaşlar çekilişleri. O yüzden bildirimleri muhakkak açın. Frank çıktı. Şöyle hemen bakalım. Bull çıktı arkadaşlar. Bull'u bulduk. Bull'u bulduk. Hemen şöyle başka bakalım kimler var. Crow çıktı. Crow da böyle büyücü gibi çıkmış. Oğlum ne kadar çok taso var ya. yüz elli adet taso. Şöyle hepsini tek tek gösteriyorum arkadaşlar ben size. Rock Mortis çıktı hemen. Başka. Ee, şöyle yırtarak açıyorum. Leon çıktı arkadaşlar bir tane. iki bin yirmi üç Brawl Stars iki bin yirmi üç tasoları böyle. iki bin yirmi üçe gelirken bakalım hangi tasolar çıkacak. iki bin yirmi üçten sonra da neler çıkacak göreceğiz arkadaşlar. D J Frank çıktı. Bakalım burada yine Cadı Shelly çıktı. Yazın bakalım yorumlara. Mega Box arkadaşlar maalesef bu bunun sonuna geldik artık. Mega Box falan, Mega kutu falan artık yok maalesef. Bu tabi güncellemeden önce çıkmış büyük ihtimal. Ama iki bin yirmi üçte kutuları göremeyeceğiz artık. Onun yerine yeni şeyler var. Bakalım onları ekleyecekler mi? Max çıktı bir tane. Siz kartları mı daha çok seviyorsunuz yoksa kutuları mı arkadaş, şeyleri, tasoları mı? Koala Nita. <laughs> Güzel çıkmış. Beğendim. Koala Nita'yı da hemen gösterdik. Hemen başka bakalım kimler var. Penny arkadaşlar. Penny'yi bulduk. Kimleri bulacağız? Bayağı bir kart şey taso var. Tara. Tara'yı niye böyle uzun boylu yapmışlar ya? Sanki şey gibi, Disney prensesi Tara gibi olmuş. Baksana Ekra. Disney prensesi gibi çıkmış Tara. <laughs> Hemen Ekra da bu arada yanımda, ona da göstereyim. Crow. Tara değil mi? Disney prensesi gibi çıkmış. Sanki Disney filmindeki
Mavi bir tane prenses var.
ha, onun gibi çıkmış aynı. Bakalım bu kim? Evil Jin. Kötü cin çıktı arkadaşlar. Cin çıkardım. İkra bak sana cin yollayayım. Ah, kötü cin. Aa bak bu Tara olmuş. Bu Tara güzel. Öbürü şeydi. Hiç güzel değildi. Tazoları İkra'ya fırlatıyorum. Geri atıyor ya bak. Çöpe girmedi, merak etme. Robo Mike çıktı bir tane arkadaşlar. Şöyle. Yuh, kafama atsaydın.
Hangi? Diğer Tara mı? Leonard Carl çıktı bir tane. Aç sen de aç istiyorsan. Şöyle bakalım başka kimleri çıkartacağız. Brock çıktı bir tane arkadaşlar. Bir taraftan İkra da açıyor. Şöyle Rico çıktı bir tane. Bu kim? Ee, Hog Rider Carl çıktı. Ama Muhammed Selim de geldi arkadaşlar. Bakalım Muhammed Selim de açacak galiba. Bu kim? sekiz bit. Ne çıktı bakayım?
Arkadaş, arkadaşlar bu zaten vardı ki.
Bu ne? Aa, Piper. Tamam, vardı zaten.
E var olanları göstereyim.
O. Bu Jesse çıktı. Yeni açıyoruz oğlum. Aa, boş çıktı. Bu kim? Ems. Selfie Ems. Bu kim?
Ne?
<laughs> Adını yazamamışlar Max'in arkadaşlar.
Ne? Ne? Ne?
Klavyeye random basmışlar. <laughs> Bu da boş çıktı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Ya.
Random basmışlar ismini onun. Adam Max yazarken bildiğin random yapmış.
Oo, kurova.
Funk. Aa, tasolarda Funk yoktu. Crow. Bak arkadaşlar görüyor musunuz? Tasolarda Funk'ı buldum bak. Funk yoktu hiç tasolarda. iki bin yirmi üç. Hemen şöyle bakalım başka kimleri çıkaracağız. iki bin yirmi üç tasoları yüz elli adet çok fazla ya.
Aa, Mega Daryl.
Daryl çıktı arkadaşlar. Mega kutu mu kaldı oğlum?
Daryl, Daryl.
Mega Box maalesef buna veda ettik. Artık Mega Box falan çıkmıyor.
Hayır, Daryl'ın kostümü.
Daryl'ın kostümü değil oğlum. Bu direkt Mega Box.
Daryl'ın böyle bir...
Daryl'ın öyle bir kostüm var. Hatta veda hediyesi olarak verdiler. Iris Tara çıktı bir tane.
Arkadaşlar herhalde o kostümü ha, Mega kutuyu hatırlayalım diye.
Evet bak burada Max'i yazmışlar. En azından random atmamışlar. Bo çıktı. Bir tane Bo bulduk. Bu ne ya? Hepsi birbirine yapışmış. Şöyle hemen bakalım kim çıkıyor. Lou arkadaşlar. Lou'yu çıkardık bir tane.
Charlie. Charlie.
Muhammed Selim bir tane Daryl çıkardı. Sen Darryl mi diyorsun?
Darly diyor.
İyi hadi sen daha. O ne lan?
Ne?
Gareth Bale çıktı.
Bakayım. Bu ne?
<laughs> Karışmış galiba arkadaşlar. Brawl Stars tasosundan futbolcu Gareth Bale çıktı. Onu versene Muhammed Selim, belki alt, altında mı var acaba? Altına mı yapıştırdılar diyeceğim. Yok, altına da yapıştırmamışlar. Direkt Gareth Bale.
Daryl, Daryl.
Tasolardan çıkmayan Gareth Bale Brawl Stars tasosundan çıktı arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Futbolcu tasoları açmıyoruz aslanım. Yanlış yere geldin galiba. Koç Mike çıktı.
Aa, Leon, Leon.
Leon ama bu biraz yırtık Leon çıkmış. Neyse, Brawl Stars tasosundan futbolcu bulan tek insan olabilirim. Şu anda Shelly.
<laughs>
Bir tane Shelly çıkardım arkadaşlar. Şöyle hepsini gösteriyorum.
Allah bilir futbolcu taso şeyinden de Brawl Stars çıkartacağız.
Futbolcu tasolarından da Brawl Stars çıkarsa yine şaşırmam herhalde. Burada bir tane Crow. Bu nasıl Crow la? Korkunç Crow çıktı. Burada da bir tane Penny çıktı arkadaşlar. Ya bu tasolara biraz özen gösterseler güzel olacak. Ya tasolara yapan adamlar niye hiç özen göstermiyor? Burada bir tane D J Frank çıktı.
Şili.
Bir tane Shelly mi? Oğlum Jesse bu.
Ay pardon.
Bir tane Jesse çıktı.
Aa, ayralara karışıyorlar.
Bir Mega Box çıktı.
Aa!
Mega kutu çıkardık. Aa, Muhammed Selim'in en sevdiği El Brown El Primo.
Anne.
Evet. Porsuk ablanız da geldi. Bugün bayağı kalabalığız. Daryl çıktı.
Allah Allah bir genç Osman.
Bakalım başka kimleri bulacağız derken bir Penny çıktı arkadaşlar.
Yine.
Bu kim? Funk çıktı yine. Bir taraftan Aa, Mecha Boo çıktı.
Anne.
Bu kostümü çok seviyorum ben ya. Mecha Boo çıktı. Ee, bu kim? Heh. El Rundo Primo çıktı arkadaşlar. Şöyle hemen bunu da göstermiş olalım. Jesse diyorsun. Bu da Shelly oğlum. O Shelly'e Jesse, Jesse'ye Shelly diyor ya.
Birisi olan şapkalı.
Oy. Burada da Ems. Selfie Ems çıktı bir tane de. Bunlar da Porsuk ablanızın açtıkları arkadaşlar.
Uuu, Leon. Leon.
Muhammed Selim'in Leon'unu göstereyim. Leon, Bo, Gale.
Al. Brock.
Burada e, Mecha Crow.
Arkadaşlar Funk Brock.
Aa, burada kim bu? Leonard Carl. Muhammed Selim bir tane Brock buldu. Burada Kaptan Carl var. Burada da Jin çıkardım bak. Aa, Sandy'ymiş pardon. <laughs> Sandy. Jin çıkardım sandım. Aa, burada da Sandy. Sleepy Sandy. Uykucu Sandy çıktı bir tane de.
O kostüm hiç bilmiyorum.
Ah. Hmm, hemen Porsuk ablanızın bulduklarına.
Ya niye benim?
Bibi. Al bak, Herobrine Bibi.
Herobrine mi?
<laughs> Şaka şaka. B çıktı. Burada bir tane Poco çıktı. Burada bir tane Daryl çıktı.
Herobrine gibi.
Burada bir tane Max çıktı.
Arkadaşlar evet doğru söylüyor.
Arkadaşlar hemen şöyle göstereyim ben size. Bir Sandy daha çıkardık. Şöyle bu sefer çok kişi açıyoruz arkadaşlar maşallah. Hot Rod Brock mu? Hot Rod, Hot Rod Brock. Ha. Hemen Porsuk ablanızın açtıklarını göstereyim. Shelly. Şurada Tara. Burada Leon. Burada Mortis. Bir tane Mortis çıkardım. Burada kim var? El Primo çıktı. Bir zamanlar El Primo'nun taklidini yapanlar vardı YouTube'da. Hala yapıyorlar mı bilmiyorum. Shelly, Leon.
Eskiden Leo e, çıkınca böyle bir mutlu oluyor.
Megabox.
Şimdi hepsi
Evet. Evet. Şimdi artık çok veriyorlar ondan. Karakterler çok kolay çıkıyor. Bir de şimdi artık e, şeye göre çıkıyor ya. O da basit oldu artık.
bence bu çok saçma olmuş.
Mecha Boo. Bence kutudan çıkması daha güzeldi. İnsan kutuyu açarken bir heyecanlanıyordu. Ee, aa Griff çıktı. Griff'imiz yoktu. Griff. Griff de yoktu. Evet.
Vardı.
Kaptan Carl çıktı.
Vardı vardı o.
Burada Rock Mortis çıktı arkadaşlar. Burada Jin çıktı bir tane. Burada Jesse çıktı. Hemen şöyle e, bu nasıl taralan?
Taraları kafayı yedi herhalde. İkra taraya bak. Uf Muhammed sen bunlar da senin açtıkların mı? Lan bir bırakın ben de açayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne lan? Tike bak. Tike bak sen. Kara tik. Zenci tik. Zenci tik çıktı.
Spike'a bak.
Spike.
Miydi ya?
Ha, Hacı, Hacı Osman Spike gibi duruyor. Burada ta Max çıktı bir tane. Burada Surge çıktı arkadaşlar. Yine Kara tik çıktı. Burada Corsair Colt çıktı. Burada B B bir tane. Yine tik. Zenci tik. Ee, Rock Mortis çıktı. Hemen şöyle bakalım. Porsuk ablanız neler bulmuş. Süper Sandy çıktı. Burada Colt çıktı arkadaşlar. Burada Virüs sekiz bit var. Crow çıkardık bir tane. Burada B B. Yalnız çok e, bu resimleri internetten falan bulmuşlar herhalde. Çünkü karakterlerin tipleri, şekilleri çok garip. Onu söyleyebilirim ben size. Şöyle her taraftan şu anda taso geliyor bana. Bunu da açtık falan diye. Sağdan soldan, önden arkadan yandan Hot Rod Brock çıktı.
Derman.
Derdine derman Spiderman. Ee, Clever Piper çıktı. Jackie. Jackie çıktı arkadaşlar. Jackie. Arkadaşlar taso açılışlarını kimler seviyor? Hemen videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Çok az taso kaldı. Crow çıktı. Sprout çıktı. Burada El Rey El Primo çıktı. Hemen şöyle başka kimler var diye şöyle hepsini gösteriyorum arkadaşlar. Tipi kayık bir Crow çıktı. Ee, bu yalnız bu Crow'u yanlış yapmışlar ha. Böyle Shelly ile Crow karışımı gibi olmuş. Yani Shelly ile Crow sanki böyle birleşmiş, böyle bir şey olmuş. Bunu yapan kör oldu arkadaşlar. El Primo çıktı bir tane. Muhammed Selim'in açtıklarıyla tamamlıyoruz arkadaşlar. Rosa çıktı. Şurada bir tane Byron çıktı. Byron da çıkmamıştı. Evet, Byron'u da bulduk. Kötü Cin çıktı. Crow çıktı arkadaşlar. Leon çıktı. Burada Surge çıktı. Hemen bakıyoruz. Tara çıktı arkadaşlar. Bir adet Spike çıktı. Şöyle bakalım. Piper çıktı ve yine neydi belirsiz bir Crow çıktı arkadaşlar. Ve yüz elli adet Taso'nun açılışını tamamladık. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Bakın kutunun içinde hiç kalmadı. iki bin yirmi üç yeni sezon Yeni sezon Brawl Stars tasolarının açılışını tamamladık. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.